E, Nisan ayının başlaması, Ramazan ayını bitirdikten sonra bayramın birinci gününden itibaren Kırşehir'imize çok güzel yağışlarımız düştü. Ee, hem çiftçimiz hem de ekinlerimiz stresten kurtuldu. Bu noktada mutluyuz. Çok şükür yağışlarımız iyi. Hemen hemen lokal olarak Kırşehir'imizin bütün bölgelerine e, istenilen düzeyde yağışlarımız düşmüştür. E, yağışın her türlüsü toprak için, çiftçimiz için, üreticimiz için çok önemlidir. Bu kar olursa, yağmur olursa fark etmez. Karın şu güzelliği olur, kar yağdığı zaman yeraltı sularının beslenmesi açısından daha önemlidir. Bizim de e, bu yağışlardan sonra yaptığımız fenolojik gözlemlerden sonra e, olumlu bir şekilde ekinlerimizde, arpamızda, buğdayımızda düzenli e, gelişim gözlenmektedir. Bu yönden de çok şükür iyiyiz.